Bu oyun böyle oynanırın 89. bölümüne hoş geldiniz. Yani çok büyük bir hata yaparak geçtiğimiz bölümü kaydetmeyi unuttum. Ya da kaydedemedim, bilmiyorum. Saçma sapan şeyler oldu. Son bölümümüzde Süper Toto Süper Lig'de Konya'ya yenilmiştik. Daha sonra Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Manchester City deplasmanda 2-1 yenmeyi başardık. Çok zorlu bir mücadele oldu. Sadece şanslıydık diye biliyorum. Kalecimizin de iyi bir performansı vardı. 2-1 kazandık. Daha sonra ligde Fenerbahçe'yi 2-1 ile geçtik. Bu maçta da üstün olan taraf ezici bir üstünlükle bizdik. Çok net bir galibiyet aldık. Daha sonra finale çıktık. Türkiye Kupası finalinde. Türkiye Kupası finalinde Fenerbahçe bizi mağlup etti. Çok daha iyi gol vuruşları yaptılar ve kazandılar. Son maç deplasmanda Bursaspor'u 1-0'la geçmeyi başardım. Son dakikalarda attığım golle. O sırada Fenerbahçe'de Trabzonspor'u 3-0'la geçti ve Süper Toto Süper Lig'de bir kez daha şampiyon oldum. Fenerbahçe'yle ben aynı puanda bitirdik ama şampiyon olduk. Şimdi bu bölümde Şampiyonlar Ligi final maçını oynayacağız. Porto'ya karşı oynayacağız. Çok heyecanlı bir maç. İrfan'ı niye 11'de başlatmıyor anlamış değilim. Maça başlayalım. Porto benim istediğim takımlardan biriydi çeyrek final aşamasından sonra ama bunlar daha güçlü. Barcelona ve Liverpool'u eleyerek buraya geldiler. Bakalım Şampiyonlar Ligi şampiyonu olup ilk defa kupayı kazanan Türk takımı olabilecek miyiz? Ionto golle başlayabilirdik Şampiyonlar Ligi finaline. Oo, Brites attı. 1-0 öne geçiyoruz. 11. dakikada Oscar Brites, Arjantinli Wonderkid, Mert Müldür'ün ortasında kafayı vurdu. Mükemmel bir gol. Signal Iduna Park'taki finalde 1-0 öndeyiz. Aman kaleci aman. Aman Farinezciğim. Böyle hatalar yapmıyorsun. Lütfen. Yürü be. Pas ver. Abi nereye ya? Abi ceza sahasından kaleciye geri döndük. Nasıl becerdik onu ya? Aha. Gol be! Kendi kalesine mi? Yo, Ionto dokundu. Süper abi, 2-0.
Yonto kayarak vurmuş koçum benim be. Aslanım benim be. Vallahi iyi gidiyoruz ya. 30 dakika. Abi şu defansın arkasına atılan toplar. Yani sakat adam nasıl gol atabiliyor bize ya? Badişel nasıl kaçırıyor onu ya? Oy oy. Hadi beyler hadi 45 dakika kaldı. 45 dakika sonra kupayı kaldıracağız ya. Şu topu defansın arkasına niye atamazsınız? Anlamıyorum ki ya. Bu kadar mı zor o topu oraya kaçırmak? Gol. Pas ver. Yürü Yonto. Abi at şunu ya. Karşı karşıyasın oğlum ya.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Bitir hoca, bitir. Bitir hoca, bitir. Offside mı ya? Hay senin gibi hakeme ya. Lan nasıl orada offside yapmış herifler? Manyak bunlar ya. Bitir hoca, bitir. Bitti be. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk be. Bitti sonunda be. İşte amacımıza ulaştık abi. 5. sezon mu? 6. sezon mu bu? 6. sezon sonunda başardım abi en sonunda. Ay. Ne gerildim ya. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Elazığspor. Maç sonu basın toplantısı. 12 mi? Abi en az 30 kişinin katılması lazım ya. Tebrikler Faik. Bu sizin için harika bir olmalı. Bir süre daha kutlayacağız abi bunu. Aynen abi, şanslı olduğumuzu söylemek şey gerektir. Ama ne kadar basit sorular soruyorlar ya. Burayı seviyorum ve ayrılmak istemiyorum abi. 19 milyon euro girdi kulübün kasasına.
Abi Paris Saint-Germain'i elememiz inanılmazdı hakikaten ya. Grupta zaten coştuk abi. Monaco'ya 5 atmalar, Barcelona'yı, Bayern'i yendik. Yani gene göz göre göre gel. Yılın sürprizi takımı biziz tabii abi. Wilfred Gnonto artık bu çocuğu da herhalde bize kiralamazlar bu sezonda. 27 maç 10 gol. Şampiyonlar Ligi'nde attı yani 10 golde. Sezon istatistiklerine şöyle bir bakalım. Gnonto'nun. Şampiyonlar Ligi'nde 12 maç 10 gol. Ligde 25 maç 10 gol. Adam Şampiyonlar Ligi golcüsü ya. Geçen sezon da böyleydi. Of of. Vallahi çok uzun bir yolculuk oldu. 90 bölüme yakın yani. Bu 89. bölüm ki orada beceremediğim bir bölüm de var. Çekmeyi, dost kaydın kaybolduğu bir bölüm daha var. Trabzonspor'a 7,5 milyon euro para mı verdik? Vay be. Neyse önemli değil, verelim. Yani Elazığspor'la ikincilikte alıp Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak için başlamıştım bu kariyere. Ve bunu becerdim. En azından mutluyum. Bu takımı buradan almıştım ben. 2019-2020 sezonu. 3. oldum. İlk sezonda playoff'tan çıktık. İkinci sezon TFF 1'i birinci bitirdik. Üçüncü sezonda Süper Lig'de şampiyon olduk. Lig'deki ilk sezonumuzda şampiyon olduk. Dördüncü sezonda ligde ikinci olduk ve bu sezon tekrardan beşinci sezonda birinci olmuştuk yine. Altıncı sezon yani bu sezon tekrardan şampiyonluğa ulaştık. Kulübün bana bir şey sözü vardı. Yeni stadyum sözü vardı. 29.6.2025'te açıklayacağız demişler bu ayın sonunda. Merak ediyorum. Bakalım ne olacak diye. Valla çok eğlenceli bir Elazığspor kariyeri oldu. Burada da hala bir ezeli rakip yüklenmemesi beni şaşırttı açıkçası. Ve hala burada efsaneler arasına geçmemem de bence çok büyük bir ayıp. Yani benim net efsane olmam lazım. Daha ne yapayım abi? Şampiyonlar Ligi aldırdım yani. Şurada Bernie, İrfan. Bu çocukların da artık şey olmaları lazım abi. Simge isim falan olmaları lazım. Ama oyundaki bazı değişik algoritmalar buna izin vermiyor. Neyse arkadaşlar. Çok nasıl diyeyim, 3 aylık bir seri oldu. Toplam 90 bölüm 3 ay sürdü. 3 ayda ama Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı başardık. Bir başka oyun serisi de yapacak mıyım? Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Bir sonraki serilerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.